Sultan Murat Han o gün bir hoştur. Telaşeli görünmektedir. Sanki bir şeyler söylemek ister ama sonra vazgeçer. Neşeli deseniz değildir, üzüntülü deseniz hiç değildir. Vezir-i Azam Siyavuş Paşa sorar, hayrola efendim, canınızı sıkan bir şey mi var? Akşam garip bir rüya gördüm deyince, hayırdır inşallah der Vezir-i Azam. Hayır mı şer mi öğreneceğiz der koca sultan. Nasıl yani deyince Vezir-i Azam, hazırlan dışarı çıkıyoruz der. Ve iki molla kılığında çıkarlar sokaklara. Görünen o ki padişah hala gördüğü rüyanın tesirindedir ve gideceği yeri de iyi bilmektedir. Seri, kararlı adımlarla Bayezid'e çıkar, döner Vefa'ya, Zeyrek'ten aşağılara sallanır. Un kapanı civarında soluklanırlar. Etrafına daha bir dikkatle bakınır. İşte o sırada, tam o sırada yerde yatan bir ceset gözlerine batar, sorarlar etraftakilere. Kimdir bu? Ahali, aman hocam hiç bulaşma, ay yaşın meyhusun biridir işte derler. E nereden biliyorsunuz diye sorar. E müsaade et de bilelim yani. 40 yıllık komşumuz cevabını verirler. Bir başkası tafsilata girer. Biliyor musunuz der. Aslında iyi sanatkardır. Azaplar çarşısında çalışır. Nalının hasını yapar. Ancak kazandıklarını içkiye, fuhuşa harcar. Hem şişe şişe şarap taşır evine, hem de nerede namlı mimli kadın varsa takar peşine. Hele içlerinde yaşlı biri vardır, çok öfkelidir. İsterseniz komşulara sorun der. Sorun bakalım onu bir cemaatte gören olmuş mu? Hasılı mahalleli döner ardını gider bizim mollalara. Bizim tedbirli kıyafet mollalar kalırlar mı ortada? Tam vezir de toparlanıyordur ki padişah keser yolunu. Nereye? Bilmem. Bu adamdan uzak durmayı yeğlersiniz sanırım efendim. Millet bu. Çeker gider. Kimseye bir şey diyemem. Ama biz gidemeyiz. Şöyle veya böyle tebaamızdır. Defini tamamlamak gerekir. İyi ya, iyi ya efendim, saraydan birkaç hoca yollar, kurtuluruz vebalden. Olmaz. Rüyadaki hikmeti henüz çözemedik daha. Peki ne yapmamı emir buyurursunuz?
Mollalığa devam. Naaşı kaldırmalıyız en azından. Aman efendim biz nasıl kaldırırız? Basbayağı kaldırırız işte. Yapmayın etmeyin sultanım. Bunun yıkanması var, paklanması var, tekfini, telkini var. Merak etme. Merak etme ben beceririm ama önce bir gasilhane bulmalıyız. Efendim şurada bir mahalle mescidi var ama olmaz. Vefat eden sen olsaydın nereden kalkmak isterdin? Ne bileyim Ayasofya'dan, Süleymaniye'den, en azından Fatih Camii'nden. Ayasofya ile Süleymaniye'de devlet erkanı çoktur, tanınmamak gerekir. Ama Fatih Camii'ni iyi dedin, hadi bakalım yüklenelim der ve yüklenirler cesedi. Sokakta yapayalnız kalmış cesedi. Gelirler camiye, vezir sağa sola koşturur, kefen tabut bulur, padişah bakır kazanları vurur ocağa, usulü erkanınca bir güzel yıkarlar ki naaş ayan beyan güzelleşir sanki. Bir nurdur, aydınlanır alnında. Yüzü sakilere benzemez. Hem de manalı bir tebessüm okunur dudaklarında. Padişahın kanı ısınmıştır bu adama, vezirin de keza. Meçhul nalıncıyı kefenler, tabutlar, musalla taşına yatırırlar. Ama namaz vaktine bir hayli vardır daha. Bir ara vezir sıkıntılı sıkıntılı yaklaşır. Sultanım der. Yanlış yapıyoruz galiba. Nasıl yani der koca sultan. Efendim heyecana kapıldık. Sorup soruşturmadan buraya getirdik cenazeyi. Kim bilir belki hanımı vardır, belki de yetimleri. Doğru, doğru öyle ya. Neyse sen başını bekle de ben bir mahalleyi dolanıp geleyim der padişah. Vezir cüzüne tesbihine döner. Padişah garip maceranın başladığı noktaya koşar. Nitekim sorar, soruşturur, nalıncının evini bulur. Kapıyı yaşlı bir kadın açar, hadiseyi metanetle dinler. Sanki o vefatı bekler gibidir. Hakkını helal et evladım der yaşlı kadın. Belli ki çok yorulmuşsun. Sonra eşeğe çöker, ellerini yumruk yapar, şakaklarına dayar. Ağlar mı? Hayır. Ama gözleri kısılır, hatıralara dalar belki de. Neden sonra silkinip çıkar hayal dünyasından. Biliyor musun oğlum diye dertli dertli söylenmeye başlar. Bizim efendi bir alemdi vesselam. Akşamlara kadar çarşıda nalın yapar. Ama birinin elinde şarap şişesi görmesin, elindekini avucundakini verir, satın alırdı o şişeleri. Sonra getirir, dökerdi evde helaya. Niye ana? Ümmeti Muhammed içmesin diye evlat. Allah Allah.
Sonra malum kadınların ücretlerini öder, eve getirirdi onları kollarından tutup. Ben sizin zamanınızı satın almadım mı? Aldım derdi. Öyleyse şimdi burada dinlenmeniz gerek. O çeker gider, ben onlara menkıbeler anlatırdım. Mızraklı ilmihal okurdum, Hüccet-i İslam okurdum. Bak sen, millet ne sanıyor halbuki? Milletin ne sandığı umrunda değildi oğlum. Hoş, o hep uzak mescitlere giderdi. Öyle bir imamın arkasında durmalı ki derdi, tekbir alırken Kabe'yi görmeli. Öyle imam kaç tane kaldı şimdi? İşte bu yüzden nişancıya, sofulara uzanırdı ya. Hatta bir gün bakasın efendi dedi. Sen böyle böyle yapıyorsun ama komşular kötü belleyecekler seni. İnan cenazen kalacak ortada. Doğru ya, öyle. Kimseye zahmetim olmasın deyip mezarını kendi kazdı bahçeye. Ama ben üsteledim. İş mezarla bitiyor mu bey dedim. Seni kim yıkasın, kim kaldırsın? Peki ana o ne dedi? Önce uzun uzun güldü. Sonra da Allah büyüktür hatun dedi. Hem padişahın işi ne? Hoşça kalın efendim.